Sonra seninle buluşup beraber limana gideceğiz. Ben orada bir yere saklanıp seni bekleyeceğim. Sen de limanın en ucuna gidip biri seni fark edene kadar bekleyeceksin.
Küçük kız! Küçük kız geriye çekil! Bak hava bozuyor, fırtına çıkacak. Denize düşersen ta karşı kıyıya vurur seni.
Rasim abi gel, çayını koydum.
Geldim.
Biri seni fark ettikten sonra kimsenin seni görmediğinden emin olduğun bir an Beren'i denize atacaksın. Ve oradan hızlıca ayrılıp yanıma geleceksin. Sonra da beraber buradan gideceğiz.
Sen koru. Koşun. Küçük kız denize düştü. Koş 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 koş.
Hadi. Şu ileride oturup yiyelim, otobüsü de görürüz.
Limanda yedi yaşında bir kız çocuğu kayboldu. Tanıkların verdiği bilgiye göre adının Melek Akçay olduğu öğrenildi. Arama kurtarma çalışmalarına rağmen denize düştüğünden endişe edilen küçük kıza henüz ulaşılamadı.
Küçük Meleği arama çalışmaları devam ediyor. Ancak saatler geçtikçe yetkililer umutların giderek tükendiğini belirttiler.
Zeynep Hanım. Merhaba.
Dışarıda bekle beni.
Yolculuk var galiba.
Öyle.
Yalnız mı gidiyorsunuz?
Evet.
Ha doğru ya, Ercan'ın ekibine katılmıştınız. İstanbul'da değil mi?
Denizde kaybolan Melek Akçay hala bulunamadı.
Ben de İstanbul'a gidiyorum. Desenize beraber yolculuk yapacağız.
Yetkililer umutlarını kaybetmeye başladıklarını söylediler. Şimdi gelişmeleri almak için olay yerindeki muhabir arkadaşımız Hakan Yurtsever'e bağlanıyoruz.
Küçük kızın kayboluşunun ardından tam üç saat geçti. Yetkililer küçük Melek'in hayatından endişe ettiklerini söyledi.
Haberi gördünüz mü ya?
Kameraman arkadaşımızın da göstereceği gibi araştırmalar tüm hızıyla devam ediyor.
Burada olmuş. Yine bir çocuk kayıp. Ne oldu artık Allah bilir.
Yetkililerden alınan bilgiye göre küçük kızı en son yaşlı bir balıkçı gördü.
Gazeteden arıyorlar. Efendim? Ha, ben de şimdi gördüm haberi. Tam seni arayacaktım abi ya. Evet evet, ben de öyle düşündüm. Aynen, tamam. Tamam tamam, kalıyorum. Size iyi yolculuklar. Ben biraz kalıp şu çocuk vakasını kurcalayacağım.
Tamam o zaman. İyi çalışmalar.
Zeynep Hanım. Unutmadan yolunuz düşerse beklerim. Gazeteye. İyi yolculuklar.
Sağ ol.
Anne! Anne! Anneciğim! Anneciğim!
Kızım telefonun çalıyor galiba. Çantadan geliyor ses.
Açmıyor mu?
Gelir birazdan ya.
Parasını kesince tatava yapmayı biliyorsun ama.
Ne oluyor lan burada? Bu herif yine mi geldi?
Saat kaç oldu? Şule ortada yok Suat abi.
Tatava yapma lan. Geberip gitme diye gelecek işte.
Ne demek yok lan? Bulun o karıyı. Tepeme attırmayın.
Aç ulan şu telefonu manyak karı.
Anne, senin annen de saçını tarıyor muydu?
Evet, tarardı.
Sen de benim gibi mutlu oluyor muydun?
Hayır. Annem saçlarımı her böyle taradığında içimden özür dilemek gelirdi.
Özür dilemek mi? Niye ki?
Minnettardım. Tuhaf gelecek belki ama kendimi yük gibi hissediyordum.
Niye öyle hissediyordun ki?
Çünkü ben evlatlıktım.